Merhaba, hoş geldiniz. Biz şimdi Beril Su ile beraber size taş kağıt makas oynayacağız. Eminim ki çok değişik olacak. Siz de evde annenizle babanızla beraber taş kağıt makas oyununu oynayıp bizlere gönderirseniz çok mutlu olacağız. Başlayalım mı Beril Su?
Başlayalım.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Ah, Beril Su beni kesti. Ne yapıyoruz? Burnumuzu una batırıyoruz. Un olduk. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Evet, ben şimdi Beril Su'yu hop kapladım. Şimdi sıra Beril Su'da. Beril Su burnunu sokuyor. Evet, Beril Su'nun da burnu un oldu. Taş, kağıt, makas. Evet, kaybettim Beril Su. Devam et biraz daha. Evet, taş, kağıt, makas. Beril Su beni kesti. Her seferinde biraz daha fazla batırıyoruz burnumuzu. Evet, başlıyor. Devam edelim. Taş, kağıt, makas. Beril Su yine beni kesti. Evet. Şimdi son kez yapıyoruz. Taş, kağıt, makas. Aa, yine Beril Su beni kesti. Evet. Evet, biz Beril Su'yla çok eğlendik. Siz de evde anne ve babanızla beraber taş, kağıt, makas oynayıp video çekebilirsiniz. Hoşçakalın.